Ay arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Toca Lara. Bugün sizlere yani arkadaşlar bayağı seviniyorum. Çünkü bugün evimize gidiyoruz. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki diğer videomuzda yeni evimize yani evimizi değiştirmiştik. Yani birazcık da üzgünüm. Çünkü ben evimi biliyorsunuz ki çok beğeniyordum yani. Ama kızım gelmişti. Kızımın da gitmesini tabii ki de istemem yani. O yüzden de onun için bir ev yaptık yani. Ev tasarladık. Oda yaptık yani. Ama onların diğer evimiz o diğer evimizden daha küçük yani. Yine de sığıyoruz olduğu kadarıyla. Bugün de toparlanıp gideceğiz evimize geri. O videoyu ben oraya gidip çekmedim. İşte öyle bir şey oldu yani. Bavulumu şey yapacağım ve gideceğiz ama bu sefer uçakla değil trenle gideceğiz. Çünkü trenle daha iyi oluyor yani gitmesi. Bu arada Edi, bu videodan sonra kuzenimle Luna Park'ta bütün her şeyi bindik videosu geldi. Yani onu atacağım ben. Tamam arkadaşlar. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Bunu giydim, gideceğim şimdi. Hatta başka bir şey giyebilirim. Bavulumu hazırlayayım. Bütün bavulumu hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane bu sefer 3 tane falan bavul almadım yani. Makyaj malzemelerimi kargo ile götüreceğim. Yani kendime almayacağım bu sefer. 2 tane bavul taşımak istiyorum. Bir de eşimle aynı bavula koyacağız. Karıştırmak istemiyorum demiştim. Yani getirirken öyle daha iyi olur. Bununla da bunu götüreyim dedim. Yeni üstler almıştım. Bu kızımın yani. Kızım diğer neydi onun adı? Üniversiteden o bizim evimize geldi. Yani orada oturuyor şu anda. Biz de onun yanına gideceğiz şimdi yani. Bu kızımın yani. Yani bu benim geceliğim. Sonra bu yine geceliğim. Kendim tasarlamıştım bir yerde. Sonra bu da benim çıkarken giydiğim şey. Bu da böyle bol paçalı bir üst. Bu da eşimin işte. Alex'in yani. Bunlar da benim. Çok şey almışım arkadaşlar. Aynı üst biliyorum, o yüzden bunu almayacağım bu üstü. Kapattım. Şimdi bir de cüzdanımı alayım.
Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bu da çocuklarım bu arada. Kapattım. Oreo, vanilya. Gelin bakalım siz. Hatta şurada durun, ben sizi alacağım. Peki tamam mı? Hav hav. Hav hav. Şöyle alalım. Ben giyeceğim birazdan zaten üstümü. Çocuklar aşağı kattaydı. Ben onları çağıracağım arkadaşlar şimdi. Efendim anne. Kızlar hadi gelin gidiyoruz ya. Doğru anne ama çok seviniyorum. Çünkü burası ben evde, o evimden çok seviyordum. Yine de taşındık ama. Üzgün müsünüz yine? Evet anne, üzgünüz birazcık taşındığımız yerden. Çünkü orası çok küçük. Bir şey olmaz kızım ya. Sonra ilk önce çok şey almadık kızlara. Ay, özür dilerim. Bunlarla gidecekler bu arada. Böyle bir tane sarı şey göstermeyeceğim. Bu arada ev turu yapmadım ben bu otelin. Gerek yok diye düşündüm. Çünkü pembe diyorum, mor challenge'larda falan yaptığımda zaten bütün odaları görmüş olduğumuz kesin zaten. Bütün odaları gördünüz. Ay. Ha, trenle gideceğimizi söylemiş miydim? Doğru söylemiştim. Çünkü oraya niye gidiyoruz, öyle gidiyoruz? Çünkü daha kolay oluyormuş. Ve trenle daha hızlı gidiliyormuş. Öyle duydum yani. İlk oyuncaklarını alayım. Bu otelden vermişlerdim. Şu defterleri gerek yok. Çünkü burası artık yani yazdığımız bizim burada kalabiliyorlar. Tabletlerini alayım. Ay. Ay Allah'ım. Kapan kapan. Allah'ım yarabbim. Ojeleri var. Ojeleri kalabilir yani. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Evet kızlar yürüyün o zaman gidelim. Tamam. Babam nerede? Babanız aşağı katta gelir o. Bu sefer yük olmasını istemiyorum. Şunun içine koyabilir miyiz? Oğlum yok ya, koymayalım daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar. Ha evet, oğlumu alayım. O zaman Alex'i ben çağırayım. Alex de çocuğu alsın. Gideriz öyle yani, trene bineceğiz dediğim gibi. Ve trenin altında da bir yiyecekler falan varmış. Oradan şeyler alacağız, atıştıracağız. O zaman trende görüşürüz. Geliyorum. Ay, geliyorum tatlım. Oğlumuzu alır mısın? Tamam. Pis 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 pis.
Bunu da ben koyayım çocuklarına ama yine de alırım ben bunu. Tamam. Kapatmadık biz yine de. Ay doğru, şu köpekleri de alacağız. Köpeklerimizi şunun içine koyalım. Evet, siz yürüyebilir misiniz? Kucağınızı alamayacağız maalesef bugün. Bir şey olmaz anne. O zaman arkadaşlar trende görüşürüz. Ya da trende değil, aşağısındaki bir kafede. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi kafeye geldik. Kafeye ben bakıyorum efendim. Evet arkadaşlar, bu çok ünlü bir kafeymiş. Oraya geldik yani. Alex'ciğim, efendim tatlım. Ben bunları nasıl nereye koyacağım? Onu soruyorum da sana. Şuraya koyalım mı biz? Alırız. Tamam. Şimdi söylediklerimi koyabilirsiniz. Tamam. Şunu da alsın. Bu da boş. Tamam. Ben şu yeşil, o şu neden, şu ne? Bu Dubai'lik cupcake. Tamam. Ondan alayım. Değişik olmuş. Sonra kahveli bir cupcake var orada. Galiba evet, kahveli tane. Sonra donut alayım. Evet. Yanlışlıkla yedim ya. Neyse. Bir de şu çilekliyi alabiliriz. Şu iki çilekli şeyi. Kapatayım mı? Evet, kapatayım. Kapatamadım. Kapattım, tamam. Evet, bir de bu cupcake, bu da şey olsun. İçecek. Tamam, içecekleri alayım. Bunlar kahve bu arada. Kahve yaptık kendi şeyimize. Ha, tamam. O zaman ben şu kahveden alayım bir tane. Bundan mı? Tamam. Sonra çocuklar için şu iki tane bubble tea değil mi? Evet onlardan ama onlar milkshake. Evet, milkshake. Tamam, o zaman ben kendim için de şunu alayım. Bir de şunlardan alabilirim. Onlar için de bir tane alabiliriz. O zaman hangisini vereyim? Hepsinden bir tane. Hatta hepsini verseniz çok iyi olur. Ama tamamdır. Ödemeyi yaparsanız sevinirim. Tamam. Vereyim ben.
Arkadaşlar biz ödemeyi yapıp geliyoruz. Trende görüşürüz hatta. Evet arkadaşlar geldik. Geldik arkadaşlar. Burası tren yeri, kafedeki şey, bütün her şeyi aldım sayılır. Bayağı şey aldım çünkü ünlü bir yermiş. Bayağı güzel yani. Ünlü demeyelim de yani görüyordum yani internette. Şimdi arkadaşlar <laughs> pardon. Şimdi şunları koyacağım. Trenimiz gelmiş herhalde. Maalesef sadece bu sığıyor. Alırlar birazdan. Aa, evet gelmiş. Hızlıca gidelim o zaman biz. Hayatım şunu tut. Ben de tutayım. Arkadaşlar biz trende görüşürüz. Bayağı acele yapıyoruz. 5-6 dakika falan kalmış herhalde. Evet arkadaşlar trene geldik yani. Alex değiştirelim yerleri ya. Ay pardon. Değiştirelim. Geldik arkadaşlar. Burası bayağı güzel yani. Şimdi kalkacak herhalde. Çocuklar uyudu bu arada. Sessiz konuşacağım yani. Evet arkadaşlar geldik. Böyle gelirken de biraz kar yağdı galiba. Bilmiyorum, bayağı iyi oldu. Arkadaşlar bu arada böyle oldu. Üzerine gelmiş arkadaşlar. Neyse ben. Az önce Alex uyudu yani. Neydi onun adı? Kızım da kalkmıştı zaten az önce. Ben şunları, cupcake'leri falan düzenlerken. Kızım sen buraya gel. Bayağı küçüksün zaten. Ne alaka yine? Tabletini oynayabilirsin istersen. Yok yok anne, şimdi oynamayacağım. Tamam. Orada burada biz özel olarak kendimize böyle şey yaptık. Neyse şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Burada sandviçlerimiz var. Burada da cupcake'lerimiz var. Ben çilekli alacağım anne. Tamam. Bu arada arkadaşlar yani adam dedi ki ay bir dakika. Arkadaşlar bu küçücük kek, tamam mı? Küçücük. Böyle yeşil, tamam mı? Zaten çikolatalı bir şey işte. Bu Dubai cupcake'miş. Dubai cupcake'miş. Görsem inanmam gerçekten ya. Bir deneyeceğiz arkadaşlar ve puanlayacağız.
Yani tadı güzel gibi ama ben almam yani bunu. Yani verdiğim para ya pek şey olmaz bence. Yani ama alırsam alırım belki. Güzel gibi. Şimdi bunu deneyeceğim. Kakaolu yani normal yani. Burada da böyle böğürtlen için var ve yaban mersini var içinde. Güzel ama yaban mersini pek sevmediğim için çok beğenmedim ama güzel yani. Yenir. Ben yiyeceğim bunu da. Çilekli normal güzel bence. Evet arkadaşlar, burada da sandviçlerimiz var. Herkes uyandığında yeriz bunu. Burada bir yerimiz var. Buraya koyamıyoruz. Şöyle koysak evet oldu. Evet arkadaşlar, yaklaşık kaç saatimiz var? Yani eve varmak için yarım saat falan şey yapıyoruz. Ha, bu da şey diğer kızım için ayırdım bunu. Yolculuğumuz bir saat falan sürüyor. Uçakta 1,5 saat falan sürüyordu herhalde. O yüzden yani. Baya bakın böyle kar yağıyor arkadaşlar. Yüzüme sarıldım. Milletin şeyini aldı. Anne günaydın. Ay, günaydın kızım. Ay uyuyacağım. Ay ben yemek yiyeceğim de şey acıktım. Tamam kızlar. Siz burada oturun o zaman. Ben böyleyim. Bu ne? Cupcake senin için ayırdım. Şeker kızım öyle yenilmez ama. Belki bir gün bir 5 günden falan kalma. Bir şey olmaz anne ya. Ne olacak? Tamam kızlar, o zaman size sandviç vereyim. Hangisini isterseniz, ben normal istiyorum ben de. Normal derken? Normal ekmek. Tamam. Bakalım. Sen de normal. Bize zaten buğday alalım. Anne şey milkshake'lerimizi verir misin? Şey milkshake'leri alamadım maalesef ki. Karıştı ya. Arkadaşlar aldığımı gördüğünüz zaman kutular karıştı. Maalesef ki alamadım o yüzden de. Bakın. Alamıyorum. Yani. Bu pencereyi kapatsak çok iyi olacak.
Tamam. Bakın kapatabiliyoruz, çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi sandviçleri deneyeceğiz. Alex hadi kalk artık ya. Kaç saattir uyuyorsun? Kaç saattir dedim ya, 15 dakika. Tamam ya. Çocuğa takalım. Kalksın. Sandviç yiyeceğiz. Ben acıktım mı? Ben de acıktım gerçekten. Neyse. Çocuklar alın bakalım. Arkadaşlar bildirim geldiği için özür dilerim. Böyle siyah bir ekmek. Güzel, içinde mısır var ve mısır var ve kıvırcık falan var. Güzel olmuş yani bence. Güzel yani. Ben böyle salatalar, ay salata demişim. Sandviçler yapmayı seviyorum. Bunun içinde normal domatesli kıvırcık var zaten. Çok güzel. Bence de. Mısır, salatalık ve kıvırcık var evet burada. Güzel bence de. Arkadaşlar o zaman biz Evet arkadaşlar, o zaman biz videonun kapanışını yapalım. Çünkü eve geleceğiz birazdan yani. O zaman abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Diğer videoda ne olmasını istiyorsanız gelecek videoda yazabilirsiniz. Bay bay.